Günün paragraf sorusunu çözdün mü? Hadi çözelim. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Avuçlarından kayıp giden zamanın kumlarına baka kaldı insan. Modern hayatın bitmek bilmeyen koşturmacası içinde anlamlı anlar biriktirmek yerine sürekli bir sonraki hedefe odaklanmanın dayatıldığı bu çağda derin düşüncelere dalacak ne vakit ne de fırsat bulabiliyoruz. Oysa felsefecilerin binlerce yıldır üzerinde kafa yorduğu gibi asıl zenginliğin anları yaşamakta değil, o anlara derinlik katmakta yattığını unuttuk. Dijital dünyanın sunduğu sınırsız uyaranlar ise dikkatimizi o kadar bölüyor ki bir çiçeğin açışını bile sabırla izleyemez hale geldik. A. Modern yaşam temposunun derin düşünmeyi engellediği mevcut. B. Teknolojinin insanın dikkat süresini kısalttığı mevcut. C. Mutluluğun maddi başarılardan çok anlamlı deneyimlerde yattığı metinde mevcut. D. Tüm insanların artık doğal olaylara ilgisini tamamen yitirdiği soru işareti. E. Zamanı verimli kullanma kaygısının anın değerini azalttığı metinde mevcut. Sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olmalı.